Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşımızın bizden istediği Galatasaray motifli bileklik çalışması yapacağız. Kum boncuk kullanıyoruz. Başlangıçtan itibaren bir sırada 21 tane boncuğumuz var. Önce iki sıra siyah boncuk kullanacağım. Daha sonra motife başlayacağım. Daha sonra da desenimize devam edeceğiz arkadaşlar. Önce 21 tane boncuğumu ipime alacağım. Bir tane de dönüş için alıyorum. Kum boncuklarla çalışmak oldukça zor. Bütün boncukların birbirine eşit boyda olması gerekir. Normalde bu deseni miyuki boncukla yapsak çok daha güzel, düzgün bir motif çıkar. Kum boncukla yapmayı deniyoruz. İnşallah sonuç istediğimiz gibi çıkacak. Şimdi ilk boncuğu atlayarak ikinci boncuktan girdim. Peyote sırası yapacağız. Öndeki boncuğu atlayarak ikinci boncuktan devam edeceğim. Desendeki 5. boncuk kırmızı boncuk. Sonra sırasıyla iki boncuk daha kırmızı.
Yıldız deseninin iki boncuğu.
Bu sıradan itibaren desene geçiyoruz. İlk iki sarı boncuğumu attım.
Burada döndük.
Siyahtan sonra sarı, sarı, kırmızı, kırmızı. Şimdi şu sıradayız. Şu kırmızı boncuğu yerine alıyorum. Ondan sonraki boncuk da kırmızı. Daha sonra iki tane sarı var.
Siyah olarak devam ediyor. Arkadaşlar, S'nin üst kısmı tamamlanmış vaziyette. Desenimizin sonuna yaklaşmaya başladık. Artık son sıraları yapıyoruz.
Desenimiz tamamlandı. Artık Galatasaray'ın tarihini yazmaya sıra geldi. Bu sıradan itibaren tarih yazmaya başlayacağız. Arma kısmını tamamladık. Bundan sonra bunu bileklik haline getirmek için buradan itibaren birer tane keserek daraltıp kapamalarını yapıp bileklik haline getirmiş olacağız. Ama ben bunu bileklik olarak düşünmüyorum. Buraya bir üçgen haline getirip altında sallantılar yapıp üstünü de bir bağlantı yapmak için kulp yapacağım. Araba süsü olarak kullanmak istiyorum. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Herkese iyi çalışmalar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.